İlk önce şundan bahsediyor. İşte bu bahsettiğimiz fikir işçilerinden bahsediyor. İkinci kategoride emeğin yeniden üretimine katılanlar. Yani üçüncü kategoride hizmetlerinde personel hizmetlerinde istihdam edilenler. Yani insan kaynakları vesaire gibi. İşte bu Robert Reich bu üç kategoriye şunu diyor. Bunların hemen hemen hepsi hizmet sektöründe çalışanlardır. Dördüncü kategoride de rutin emek işçileri, yani işçi sınıfı. Yani hakkı en az olanlar, artık hakkını arayamayanlardan bahsediyor. En düşük kategoriden giriyor artık bu kategori. Ama Robert Reich'in bence bu görüşü, Rick'in bu görüşü bence artık doğru değil. Şimdi şöyle bir şey vardı. Ağır katı kapitalizmde ölçümler ne kadar yüksek ağır sanayiye yatırım var, ne kadar ağır sanayi gelişmiş bu ülkede zenginlik oydu. Şimdi de aslında hizmet sektörü, yani o yazılım yapmak, hizmet sektörünün gelişmesi gibi şeyler önemli. Ülkeleri geliştiren şeyler onlar, zenginliğini gösteren. Ama bence bunlar değişti işte. Artık ofis çalışanları da preker düzende çalışıyorlar. Ben son olarak şunu anlatayım bu sistemi anlatmak için. Aslında emeğin ne kadar değersiz olduğunu anlatacak bir kendimden hikaye, annemin hikayesini anlatıp bitireyim bunu. Annemin böyle çok zoruna gitmiş bir hikaye aslında bu. Bir gün hastaneye gidiyor ve bir form doldurması isteniyor ondan. İşte yani daha doğrusu doktor dolduracak, ona sorular soruyor. İşte adın ne? İşte Bahriye, soyadın Dönmez falan. Ne iş yapıyorsun diye soruyorlar. İşte reçberim diyor falan. O ne falan filan oluyor. Yani çiftçilik yapıyorum yani tarlamız var, orada çalışıyorum. İşte belgen var mı? Ne yapıyorsun yani? Hani nasıl bunu hani şey yapabilir? Sigortan var mı burada? Ya işte sigortam yok da yani çalışıyorum işte diyor. Tarlaya gidiyorum. Tarlada bir şey üretiyorum yani. Bir şey üretiyor bu kadın. Yok yani o olmaz diyor. Sen o zaman ben diyor şey olarak yazacağım buraya. Çalışmıyor. Ve çalışmıyor olarak yazıyor annem oraya. Şimdi bu kadının çok zoruna gitmiş bu. Nasıl zoruna gitmiş? Yani her gün kalk sabah 6'da 7'de tarlaya git, bir şey üret. Ya bir şey üretiyorsun. Yani bu şimdi orada mailing'i, yani mail yazmayı, mail cevaplamayı iş olarak zanneden kişilerin title'ları, o afilli title'larını yazıyorsun. Bilmem ne specialist, uzman, kıdemli uzman yazıyorsun. Tek yaptıkları iş maillere cevap vermek. Yani bunu yolda giderken bile veriyorum mesela ben. Bu iş değil bence. Bu insan bir adı var bu düzende. Bu bir çalışan. Ne ürettiği belli değil. Ama bir şey üreten bir insan sırf bir title'ı yok. Bir sigortası yok. Evet buyur.
Sigortası yok diye, title yok diye değil ama bence burada bir haklılık payı var.
Ha. Tamam işte ona gireceğim. Tabii tabii oraya gireceğim.
Sigortası yok.
Tabii tabii oraya gireceğim. Bir sigortası yok. Yani bir şeyi yok yani. Adı yok bu işin.
Bu sistemde işte aslında deminden beri bahsettiğimiz dördüncü kategoriye koymuş ya emek işçisini, fabrika işçisini vesaire, ezilen, hakkı olmayan, hep bunlardan bahsederiz. Aslında sadece bundan bahsetmeyen çalışmalar var. Mevsimlik çalışanlar mesela, mevsimlik tarım işçileri ve işsizlik oranları açıklanırken mevsimlik tarım işçilerinden arındırılmış oran. Sanki insan değil bunlar. İşsizlik oranları böyle açıklanıyor. Yani mevsimlik işçilerden arındırılmış oran. Gerçek işsizlik buymuş. Ya onlar insan değil mi? Yani onlar da çalışmadığı bir dönem, para kazanamadığı bir dönem var. Ama bir şey üretiyorlar, ortaya bir şey koyuyorlar. Ve bu insanlar bir yere gittiklerinde sigortalı, yani sigorta almadıkları için bir işte yani sigortaları yok derken sigortalı olmadıkları için zaten title'ları yok. Yani isimleri. Title demem bile zaten bu sisteme ne kadar karşı olsam da içinde olduğumu gösteriyor. Bu insanlar çalışmıyor. Olabilir mi böyle bir şey? Yani bir şey üretiyorlar ya. Bugün şurada bak üzüm var. Üzüm yiyorsun. O üzümü üreten, tarladan toplayan kadın bugün bir yere gittiğinde çalışmıyor yazıyor formunda.
Ama bu en çok kadınlarda oluyor.
Tabii tabii.
Günümüzde Anadolu'da kadınlar, evinin kadını olarak adlandırılan kadınların neredeyse hepsi tarlalarda çalışıyor, kendi sahip oldukları tarlalarda ve ceplerine 5 kuruş para girmiyor.
Erkeklerde de böyle ama. Tabii. Bu da bir boyut.
Çalışmalarına rağmen para kazanamıyor kadınlar ama erkekler kazanıyor.
Tabii tabii. O da bir boyut.
İşin bir de bu boyutu var. Sanki çalışmıyormuş gibi addediliyor kadın orada.
Kesinlikle bir boyut.
Sanki evini süpürüyormuş gibi bir durum söz konusu. Ama orada bir üretim var, bir emek var ve asla o kadının cebine para girmez.
Ev hanımı olarak. Tabii tabii ev hanımı ya da çalışmıyor olarak geçiyor.
O kadın hala kocasından harçlık almaya devam eder. Bence zaten en büyük sıkıntı bu.
Kesinlikle öyle. Zaten evet oraya getiriyordum konuyu. Güzel yere inşallah sesim duyulmuştur. Yani konu tamamen bundan ibaret. Ama tabii mevsimlik işlere baktığında erkekler de ya da çocuklar, genç çalışanlar da buna şeyler müzdaripler. Şimdi tarım işçiliğinde çocuk çok tartışmalı bir boyut. Tam bir şey diyemiyorum ama ya gerçekten çocuk yaşta çalışmaya başlamak gerekiyor tarımda. Çünkü bir şey öğreniyorsun, bu iş yapıyorsun, okul gibi bir şey. Şimdi ben de o küçük yaşta çalıştım çok. Yani bu çok kötü bir şey değil yani tarımda çocuk yaşta çalışmak.
Katılıyorum.
Çünkü öğrenmen gerekiyor o işi. Neyse. Ve kadınlar da aynı şekilde yani bir kesin gelirleri yok. Mevsimlik işlerinde ya kesin gelirleri yok. Yani yarınları en belli olmayan bir fabrika işçisinden bile fabrika işçisinin bir yasal hakkı var halen daha. Bir şekilde korunuyorlar. Bir sürü haksızlığa maruz kalsalar da. Ama bu tarım işçileri hiçbir hakları olmadığı gibi toplumda çalışmıyor gözüyle bakılıyor. Madem tarım işçileri bu kadar çalışmıyorsa İstanbul gibi milyonluk şehirlerde bu meyveler nasıl yeniyor? Bu meyveleri kim topluyor? Bu meyveleri benim annem gibi kadınlar topluyor.
Kadınlar kasalıyor, kadınlar arabaya bindiriyor. Motorun marşına basıp hale götüren erkek çiftçi. Çiftçilik belgesi var. Çiftçilik belgesiyle farklı işte şeylerden faydalanabiliyor. Yani olması gerekenlerden biri belki de bu kadınların da çiftçilik belgesi ve çiftçi olarak geçmesi gerekiyor. Ve belli haklarının olması gerekiyor. Bu sistemin aslında en kötü hep proletaryadan bahsede bahsede buraya getirdik ama en büyük ezileni kadın, özellikle kadın çiftçiler.
Tamam ama burada haksız çıkacakları bir nokta da var. Bunun için sigorta yaptırıp vergi ödemeleri gerekiyor. Vergisiz kazanç elde ediyorlar baktığın zaman.
Tabii tabii. Ya çiftçilikte yok aslında onları tam o olayları bilmiyorum. Yorum yapmayayım o konu hakkında. Ama evet böyle tehlikesi, sıkıntılı bir boyut daha var. Ya emekte yine tarım işçisiyle hemen hemen aynı yere de kıyaslayabileceğim bir şey daha var. Yaşlı bakımı. Şimdi yaşlı bakımına baktığında çok güzel bir şeymiş gibi bazı ülkeler bunu anlatır. Refah toplumu adı altında, sosyal demokratik bir toplumu adı altında anlatılır bu. Ne o da? İşte anneme bakıyorum, bana para veriyorlar anneme baktığım için, yaşlı anneme. Ya da engelli çocuğuma, ha var var evet işte engelli çocuğuma baktığım için bana para veriyorlar.
Türkiye'de de var şu anda o sistem.
Hayır, böyle bir şey yok. Bir merkez olması lazım. O merkezde çalışan bir sürü sigortalı iş ve yani bunların üniversiteleri var bu ülkelerde. Türkiye'de de var. Yani sosyal hizmetler var. Bu üniversitelerden mezun olmuş profesyoneller, sağlıkçılar buralarda çalışması lazım. Bu yapı çok pahalı olduğu için, çok büyük maliyetlere neden olacağı için ya bunlar var gerçeklikte. Türkiye'de de var, o ülkelerde de var, her ülkede var ama yeterli sayıda değil. Bu çok maliyetli olacağı için sigortasız bir şekilde annesine bakan kişiye verilen 3 kuruş para, o da kime yettiği belli değil belki de. Bu sanki çok büyük bir hizmetmiş gibi algılanıyor. Algılanması zaten tehlikeli bir şey, sıkıntılı bir şey. Bunların da tarım işçisinden farkı yok. Ve bunu yapan kişi de iş çalışan mı sizce? Bence çalışan. Ama çalışan olarak geçmiyor. Mesela evde oturuyorsa, ev işleriyle ilgileniyorsa ve annesine bakıyorsa, bu da çalışan. Yaşlı, ülkenin yaşlısına, emeklisine bakıyor.
Hele ki engelli çocuğuna bakıyorsa bırakıp gidemiyor bile.
Bu engelli çocuğuna bakıyorsa.
En azından işin bir çıkış saati var.
Tabii. 24 saat bununla beraber, bu yakınıyla beraber. Ya bunları normal.
Ya insanlar şimdi çok acımasız addedebilir. Çocuğuna bakıyor, annesine bakıyor, böyle mi konuşuyorsunuz diye ama o işin başka bir boyutu.
Hayır işte öyle değil değil mi? Yani normalde buna yani bakılması gerekiyor. Bunu çok iyi işleten ülkeler de var bu sistemleri. Böyle olması gerekiyor. Tabii ki de Türkiye'de şunlar var, yok değil. Ben abimden biliyorum. Yani bu okullara, bu merkezlere taşıdığı engelliler işte var. Biliyorum yani yok değil. Bu hizmetler veriliyor ama bunların tabloları, ayrılan maliyetler kıyaslandığında ailelere bu yardımlarla aslında yapılması gereken yatırımlar arasında yani inanılmaz katlarda farklar var. Yani Tam olarak sayı veremeyeceğim yanlış olmasın diye. Çok büyük farklı maliyet farkları var. Deyip artık bitirelim. Çok uzadı bu video. Büyük ihtimal 2'ye 3'e böleriz.
Toparlasaydın.
Aslında toparladım yani sistemin sanki nasıl bir sisteme döndüğümüzü anlattık bu videoda. Yani katı kapitalizmden, katı ağır moderniteden nasıl daha akışkan moderniteye, hafif kapitalizme geçtik. Yani o çantasını alıp giden sermayeye yaranmaya çalışan bir siyaset mecburen. Siyaset ve şey yerine sabit kaldı emek dedik. Şey gitti. Böyle bir akışkan modernite. Yani o aralarındaki ölüm bizi ayırana kadar beraberiz dediğimiz emek ve sermaye arasındaki bağ koptu 80'ler sonrasında ve şu an daha preker bir sistemdeyiz. Ve ezilen bir işçi sınıfından, Robert Reich'in 4 kategorisinden bahsettik. En alt kategoride rutin emek işçilerinden, yani işçi sınıfı aslında kastettiği şey o. Yasal haklarını alamıyor dedik. Ama bizce en büyük ezilen onlar değil. En büyük ezilen işte bu adı konulmamış tarım işçisi, özellikle kadınlar, adı konulmamış yaşlı bakan, adı konulmamış engelli yakınlarına bakan kişiler. Bunlarda daha büyük sorunlar var. Bu da tamamen hepsi şeyle alakalı. 80 sonrası gelen bu neoliberal sistemle alakalı diyoruz. Bauman'ın anlattığı akışkan modernite, katı modernite özeti budur diyoruz. Aslında o kadar uzun da olsa özetledik. Görüşmek üzere. Yerel kaoslar ve düzenler kısmından ya da aşkın akla ihtiyacı var mı kısmıyla devam edeceğiz. Onları daha düşünmedim. Belki prekarizasyonu bir daha biraz açarız öbür videolarda. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.